Ya bunlar ne aşkım, böyle dizmişsin?
Oyuncak.
Oyuncaklarını hep dizmişsin.
Ama Sünger Bob'da lazım.
Çok güzel arabaların var. Bu hangi renk Asya?
Pembe.
Bu?
O da benim bunu annemden almıştım.
Annen neden mi aldın onu? Çok güzel. Onun yanındaki hangi renk? Hadi bana renklerini söyle arabalar. Onun yanındaki?
Mavi. Bunların yanındaki de turuncu, yeşil, turuncu, beyaz, turuncu.
Evet.
Bu küçük arabalar da çok güzel.
Evet.
Ama bu, bu robot da çok güzel.
Çok güzel küçük arabaların. Robotun da çok güzel.
Ama bu çalışmıyor. Pil olsaydı. Bak bu, bak burada pilleri var.
Çünkü onun içinde pil yok değil mi? Pil takmamız lazım. Asya bu ne anneciğim? Ben bunu anlamadım.
Ama bunda su akıyor. Su su.
Su mu akıyor?
Evet.
Bu, bu ne?
O da tospik.
Tospik. Peki burada oturan ne?
Güzel bak. O da alıntı.
Arı.
Bak buna.
Peki bu ne biliyor musun?
O da çiçek su.
Evet, hadi çiçeği sula birazcık.
Bak bu da yemek. Yemek.
Çiçek su dök biraz çiçeğe hadi. Piş.
Oldu.
Döktün mü?
Evet.
Aferin sana.
Ama bu oldu.
Ay bu ev kimin Asya? Bunlar ne? Buradan bakanlar ne?
Oldu bakalım da Mickey Mouse.
<laughs> Mickey Mouse'lar oturuyor orada. Asya çok tatlı.
Çalayım mı bunu?
Hadi gitar çal bize. Ama öyle değil, böyle tutman lazım. Bak dur. Bir dakika bırak bir. Tut. Heh, böyle. <laughs> Çok güzel. Bu ne Asya? Kocaman bir at. Aa, yavrusu da var atın. Çok tatlı.
O da
Aa, Sünger Bob da arkaya saklanmış Asya.
evet benim.
Gördün mü?
Benim akşamı. Bak bir tane daha bebeğim var benim.
Evet. Chucky bebek. <laughs> Çok tatlı Asya ya.
Çaki bebek. Şey, onu biz
Bu çok güzel. Saçları havaya kalkmış. Dur. Saçlarını düzeltelim.
öbür bebekten aldık onu.
Onun saçlarını düzeltsene aşkım. Havaya kalkmış ya. Düzeltemedim. Şuradan bekle.
Bu da oturuyor.
Burasını indir.
Bu da oturuyor ya.
Evet. Çok tatlı bir bebek o.
Evet bunu o arkadaşlar yanına tutacak.
Koltuğun da çok güzelmiş bu arada Asya. Aa, arkadaşlar burayı gördünüz. Bir de burada var Asya'nın bir sürü bebeği dizmiş oraya. Ve çıkarmadığımız daha niceleri var değil mi Asya?
Bir sürü bak.
Yavaş düşme.
Bu da Mete.
<laughs> Aa, Mete mi yaptın onu?
Bu da Mickey Mouse'un kardeşi hiç yok.
Aa, biz kardeş yapalım ona bir tane, tamam mı?
Yakarız.
Nereden alalım?
Efnan Ulas gelecek. Şimdi gelecek Efnan Ulas.
Evet, kızımın arkadaşları gelecek. Efnan'la Uras gelecek.
Bak da Uyuyor.
Ne yapıyor ayıcık? Aa, ben onu göstermeyi unutmuşum. Dur göstereyim.
Diye.
Arkadaşlar bakın, ayıcık uyuyor. Uykusu gelmiş. Burada ayıcıkla tavşan da oturuyorlar. Bunlar da balkondan bakıyor.
Ama bu mısır.
Gördün mü?
Ben bebek alınca bu mısırı bebeğe yedireceğim.
Tamam, oradaki bebeklere yedirebilirsin. Orada bir sürü bebekler var Asya.
Ama onlar gerçek değil ki.
Ama onu zaten o oyuncak olduğu için onu gerçek bir bebek yiyemez. Onu sadece oyuncak bebekler yiyebilir. Araba da çok güzelmiş. Bu arabaya kim biniyor? Ayıcık mı biniyor yoksa?
Hayır. Öbür bebek bilmişti.
Nerede öbür bebeğin senin? Diğer poşetlerin içinde galiba.
Kayıp. Kaybolmuş o.
Kaybolmamış içeride, poşetlerin içinde.
Bakalım mı?
Yok, şimdi bakmayalım. Şimdi Uras'la Efnan gelecek ya, onlarla böyle bunlarla oynarsınız.
Sonra.
Sonra onlara bakarız, tamam mı? Hadi bir tane şu pembe arabana bin, şurada seni çekeyim, öyle olur mu?
Tamam.
Arkadaşlara da gösterelim. Hangisine bineceksin? Hadi sür bakalım, nasıl sürüyorsun? Evet. <laughs> Çok güzel Asya.
Sürüyor bu. Ben de kendim sürebiliyorum ha.
Evet, sen artık büyüdün. Sen artık üç yaşına gireceksin Mayıs'ta, değil mi?
Evet evet. Bak.
Az kaldı üç yaşına girmen Asya. üç yaşına gireceksin.
Öbür ocaktan.
Sana çok güzel doğum günü partisi yapacağım, biliyor musun?
Yap.
E, ne yapalım doğum günü partisi?
Ama bunun sesi neden çıkmıyor?
Aşkım, onun içinde pil yok çünkü pil takmamız lazım.
Bak burada pilini var bu.
Evet. Asya, bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Sen doğum gününde hangi renk elbise giymek istiyorsun?
Burada takarmış bahçesi.
Tamam, onu ben takacağım. Bana önce bir cevap verir misin? Doğum gününde hangi renk elbise giyeceksin?
Ee, pembe pembe.
Pembe mi?
Evet.
Ha, prenses gibi mi?
Evet.
Sen prenses mi olacaksın? Onları dökme anneciğim, onlar kalsın orada, olur mu? Bu ne?
Ayıcık.
<laughs> Çok tatlı bir ayıcık.
Evet. Bunun kardeşi olacak.
Çok tatlı.
Çok tatlı ya.
Evet, çok tatlı ya.
Öbür ocaklar da boğuyordu.
Evet, onları sakladık değil mi?
Evet.
Onlar çünkü çok, hepsine dökersek burası oyuncak dolur. Burası Asya'nın oyuncak odası arkadaşlar. Burada Asya oyuncak oynuyor, televizyon izliyor, koltuğunda oturuyor. Aa, çok tatlı bir bez bebek. Çok güzel. Hem de bacak bacak üstüne atıyor.
Kocaman bir abla getirdim arkadaşlar size.
<gasps> Ah, kocaman bir hav hav. Çok tatlı ama onu yerine koy, olur mu hav havı?
Araba sürüyor. He?
Hav havı koy oraya, orada araba sürmek istiyor hav hav. Araba sürecekmiş orada.
O Kardeşi olan.
Hı?
Kardeşi olan.
O ne? He, Buzlar Kraliçesi bu.
Bari değil. Bu da kraliçe.
Gözlerine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir gözleri var.
Çok tatlı.
Evet, senin kadar tatlı.
Ama bunun ayak ama bunun ayakkabısı yerde.
Senin gözlerin de çok güzel. Simsiyah. <laughs> Onun ayakkabısı poşetlerin içinde kalmış. Ağzını kapat, sinek kaçar. <laughs>
Hmm. Ay.
Hadi bunu da koy yerine anneciğim. Dağıtmayalım buraları, tamam mı?
Bunu yine buraya koysak daha iyi olur.
Bak masanın üstünü ne güzel dizmişsin Asya.
Bak böyle
Çok güzel. Asya her şeyi böyle diziyor arkadaşlar.
koşuyor.
Küçük oyuncakları. Ne bulursa hepsini buraya diziyor.
Bunlara biraz gel bakalım. Bunlara biraz bakalım.
Onlar neymiş? Getir bakalım. Ha, telefon çaldı.